Merhabalar. Öncelikle sosyal medya kavramına biraz daha yakından bakalım. Son senelerde hepimizin belki de en fazla duyduğu kelime sosyal medya. Peki nedir bu sosyal medya? Tek bir cümleyle anlatmak gerekirse, sosyal medya kullanıcısının kendi ürettiği içeriği yayınladığı ve paylaştığı online bir ağdır. Bu ağların en büyük avantajı ve bu kadar popüler olmasını sağlayan şey ise kullanıcının sadece içerik paylaşması değil, aynı zamanda paylaşılan içeriklerle ilgili anında etkileşime geçilebilmesidir. Yani asıl konu daha önce televizyon gibi mecralarda bulunmayan ve sosyal medyanın doğasına uygun çift taraflı bir iletişimdir. Mesela hepimizin bildiği Instagram, Facebook, YouTube, Twitter gibi mecraların her birinde insanlar kendi içeriklerini yazılı, fotoğraf veya video ve benzeri içerikler ile üretiyor ve bu platformlara yüklüyor. Aynı şekilde bu içerikler ile iletişime geçen diğer kullanıcılar bu içerikleri beğeniyor ya da paylaşarak bu platformları her dakika büyütüyorlar. İşte son senelerde hayatımıza giren bu etkileşim bizleri ve alışkanlıklarımızı o kadar değiştirdi ki artık bu mecraları sadece insanlar değil, dünyanın en büyük markaları da her an kullanır hale geldi. Özellikle pandemi döneminde ve sonrasında hem sosyal mecralarda hem de çevrim içi yani online alışverişlerde bir patlama yaşandı. Pandemi sonrası e-ticaret yapmayı düşünmeyen birçok sektör internette satış mağazalarını açtı. Yine aynı şekilde birçok işletme sosyal mecralara ilk girişini yaptı ve sesini tüketiciye duyurmaya çalıştı. Dünya çapında internetten alışveriş hacmi öylesine hızlı büyüdü ki şu an her 60 saniyede bir tüm dünyada 1.6 milyon dolarlık işlem yapıldığı dev bir pazara dönüştü. Ve her geçen gün de bu sayılar giderek artmaktadır. Bu durumdan tüketiciler de işletmeler de memnun görünüyor. Tüketiciler satın alma işlemi yapmaya çalışırken hiç olmadığı kadar fazla seçeneğe sahipler. İşletmeler ise lokasyon bağımsız tüm dünyaya ürün satabiliyorlar. Durum böyle olunca işletmeler arası rekabet hızla artıyor ve bu yarıştan sıyrılmak her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Rekabetin arttığı bu pazarda e-ticaret sosyal medya pazarlaması marka farkındalığını arttırmanın ve sitenize nitelikli trafik çekerek ürün satmanın en etkili yollarından birisi.
Rekabetin ve satışların bu kadar artmasının temel sebepleri arasında sosyal mecranın etkisi birinci sırada gözüküyor. Çünkü sosyal mecrada yapılan her bir pazarlama aktivitesinin müşteri tarafından beğenildiği takdirde kar topu etkisiyle kat ve kat büyüdüğünü görüyoruz. Pazarlama yatırımlarının büyük bir kısmının sosyal mecra üzerinden yapılmasının sebeplerinden birkaçı şu şekilde. Artık kullanıcılar ürün aramalarının bir kısmını Google arama motoru yerine direkt sosyal mecralarda yapıyor. Buna örnek vermek gerekirse geçen sene yapılan sosyal mecradaki aramaların %54.8'i marka ile ilgili içerikler. Yatırımların kaymasının başka bir sebebi ise sosyal mecrada her yaş grubundan insanın bulunması. Şirketler 7/24 yaşayan bir platform olmasından dolayı sosyal mecraya önem veriyorlar. Aynı zamanda herkesin içerik üretebilmesi şirketlerin buraya yatırım yapmasında önemli bir rol oynuyor. Burada üretilen içeriklerin çok kolay olması herkesin içerik üretebilmesinin önünü açıyor. En önemli konulardan biri olan beğenilen bir içeriğin viral hızda yayılacak olması ise şirketlerin hevesini arttıran başka bir konu. İşletmelerin en sevdiği konu ise bu mecralarda hızlıca hesap açarak müşterine ulaşmak olmasıdır. Sosyal mecra öyle bir noktaya gelmiş bulunmaktadır ki artık her bir işletme de bir insan gibi bu mecralarda yer almalı ve düzenli içerik üretmek zorundadır. Sosyal mecraları doğru kullanan ve sosyal medyaya e-ticaret stratejisi çıkartarak ilerleyen işletmeler hem marka bilinirliği oluşturmakta hem de müşterilerle iletişim kurarak ve sitelerine gelen trafiği arttırıp artış yapmaktadır. Başta e-ticaret olmak üzere tüm işletmelerin pazarlama ve satış stratejilerine direkt etkisi bulunan 4 tane sosyal mecra vardır. Bunlar Instagram, Facebook, YouTube ve LinkedIn. Öncelikle şunu bilmemiz gerekli. İçinde bulunduğumuz sektör ve sattığımız ürün ya da hizmet bizim hangi sosyal mecrada olduğumuzu belirleyen ilk faktördür. Örneğin direkt son tüketiciye bir ürün satıyorsak, yani B2C yapıyorsak mutlaka olmamız gereken sosyal mecra Instagram'dır. Ama eğer şirketler arası bir ürün satıyorsak, yani B2B yapıyorsak mutlaka LinkedIn'de olmamız gerekli. Sosyal mecraların kendi içindeki dinamiklere bakacak olursak ilk Instagram'la başlayalım. Instagram, Ekim 2010'da kurulan ve 12 yaşında olan dünyanın en büyük şirketlerinden birisi olmuş durumda. Bu başarının arkasında yatan rakamlar ise şu şekilde. Dünyada 2 milyardan fazla aktif kullanıcısı var. 1.9 milyar kişi her gün Instagram'a giriş yapıyor. Kullanıcıların %63'ünden fazlası 34 yaşının altında. 200 milyondan fazla aktif işletme hesabı var. Amerika'daki şirketlerin %71'inden fazlasının Instagram hesabı var. Her gün 200 milyondan fazla kullanıcı en az bir işletme hesabını tıkladığını söylüyor.
Instagram'ın bir senede reklamlardan kazandığı para 27 milyar dolar. Bu temel rakamlara bakınca sadece bir sosyal mecra diyerek geçtiğimiz bir platformun bizim işletmelerimiz için ne kadar büyük bir potansiyel taşıdığını görebiliriz. Özellikle son tüketici e-ticaret ile ürün satan siteler için Instagram mutlaka kullanılması gereken bir mecradır. Peki Instagram'ı nasıl kullanmalıyız? İlk yapmanız gereken şey hemen markanızın ismini girerek bir işletme hesabı oluşturmaktır. Daha sonra kendinizi anlatmanız gereken yerlere işletmeniz ile ilgili logo, internet sitesi, adres ve benzeri bilgileri girmektir. Ve artık post paylaşmaya başlayabilirsiniz. Post girmeye başladıysanız artık Instagram'ı etkili kullanmak için gereken maddelere dikkat etmeniz gerekir. Bu maddeleri toparlamak gerekirse ilk sırada profilinizin açık olması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu sayede sizi merak eden herkes hesabınıza girip sizi inceleyebilir ve sizin hakkınızda bilgi toparlayabilir. Daha sonrasında gönderilerinize mutlaka konum eklemeniz gerekir. Yerel işletme olarak gönderilerinize mutlaka size ait olan lokasyon bilgisini ekleyin. Lokasyon bilgisi eklemeniz bölgenizdeki kullanıcılar tarafından keşfedilmenize olanak sağlayacaktır. Kullanıcılar Instagram'ın arama özelliği aracılığıyla yerler sekmesine bakabilir, yakın çevredeki işletmeleri bulabilir. Örneğin içeriğin fiziksel adresinize göre doldurulması potansiyel yeni müşterilerinizin sizi bulmasının harika bir yolu olduğu için bunu mutlaka unutmayın. Bir sonraki konu etiketlere bulunduğunuz bölgeyi de yazmanız gerekliliğidir. Gönderilerinize etiket eklemeniz erişiminizi ciddi anlamda arttırabilir. Kullanacağınız etiketler çok genel etiketler değil, daha spesifik kelimelerden oluşmalıdır. Etiketler arasında mutlaka lokasyonunuza dair kelimeler kullanmanız gerekir. Örneğin İstanbul Etiler'de bebek ürünü satan bir işletme hesabınız varsa etiketinizde muhakkak ama muhakkak kullanmanız gereken hashtag İstanbul, hashtag Etiler, hashtag bebek ürünleridir. Daha sonrasında size yakın mesafedeki işletmelerle işbirliği yapmanızı öneririz. Eğer bölgenizde takipçi sayısı yüksek bir işletme varsa o takipçiler muhtemelen sizinle de ilgilenecektir. Beraber karşılıklı olarak hediye paylaşımları, çekilişler düzenleyerek marka bilinirliğinizi arttırabilirsiniz. Önerdiğimiz bir başka konu ise takipçilerinizle kampanya yapmanız. İndirim, kampanya ve benzeri konulu paylaşımlar yapın. Bu sayede kullanıcılar hesabınızı daha etkin bir hale getirecektir. Mesela sadece bugüne özel paylaşımın ekran görüntüsünü kaydedip bize gönderen herkes %25 indirim kazanacaktır gibi bir kampanya yapabilirsiniz. En önemli maddelerden bir tanesi ise Instagram'ın kendi sponsorlu reklamlarını kullanmanız. Özellikle az takipçiniz varken mutlaka Instagram'ın sponsorlu içerik reklamlarını kullanın. Bu sayede fan sayınızı arttırıp diğer kullanıcıların gözünde daha iyi bir işletme konumuna gelebilirsiniz. Bir diğer kanalımız ise YouTube.
İşletme sahibi olarak YouTube hakkında bilmeniz gereken ilk ve en önemli şey YouTube'un Google'dan sonra dünyadaki en büyük ikinci arama motoru olduğudur. Yani kullanıcılar nasıl Google'da arama yapıyorlarsa aynı şekilde YouTube'da da her konu hakkında arama yapabiliyorlar. Bu başarının ardındaki rakamlara bakacak olursak, internetteki kullanıcıların %81'inden fazlası YouTube'a en az bir kere kullanmış gözüküyor. YouTube'un yıllık reklam geliri 28 milyar dolardan fazla. YouTube reklam potansiyeli olarak tüm dünyada 2.6 milyar kişiye ulaşabiliyor. İşletmeler şimdiye kadar YouTube üzerinden internetteki kullanıcılarının %52'sine reklam gösterdi. Peki böylesine güçlü bir mecrayı nasıl kullanmalıyız? İlk olarak YouTube'da hesap açmanız gerekir. Bir hesap açabilmeniz için ihtiyaç duyduğunuz şey ise bir Gmail hesabıdır. Gmail hesabınız ile giriş yapın ve işletmenizin adını vererek bir YouTube hesabı oluşturun. Hesap oluşturduktan sonra ilk olarak markayı ifade eden bir sayfa tasarlayın. Bunun için öncelikle bir kanal ismi belirlenmeli ve bir URL oluşturulmalıdır. Şirketi anlatacak ve SEO'ya uygun bir metin yazılmalıdır. Eğer sık video ekleyeceğinizi düşünüyorsanız mutlaka Blogger seçeneğini seçmelisiniz. Çok daha iyi performans verecektir. Özellikle işletmeler YouTube profili ve arka plan tasarımlarına oldukça profesyonel yaklaşmalıdır. Bu noktadan sonra ilk videonuzu yükleyebilirsiniz. Unutmayın, YouTube'a sadece video formatında içerik ekleyebilirsiniz. Video içerik oluştururken ve eklerken dikkat edilmesi gereken noktalar ise şu şekilde. Öncelikle hedef kitleyi doğru şekilde belirlemeli ve buna paralel şekilde bu kitlenin ilgisini çekecek içerikler üretmeliyiz. Sonrasında çektiğiniz bu videolara reklam verebilirsiniz. Örneğin internetten tişört satıyorsanız gençleri hedefleyerek bu reklamınızı gösterebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta reklamların 5 saniye sonunda kullanıcılar tarafından izlenmeden geçilebilir olması. Tam da bundan ötürü videoların ilk saniyeleri oldukça dikkat çekici ve etkileyici olmalıdır. Bir başka madde ise YouTube'a reklam vermek yerine sevilen, güvenilen ve büyük kitlelere sahip olan influencer ile çalışma yapmaktır. Bu çalışmalar şirketler için olumlu izlenim yaratabileceği gibi satışı ve kanala olacak abonelikleri de arttırabilir. Rakamlar yine bize işletmelerin bu mecrada ne kadar aktif olduğunu gösteriyor. Siz de işletmelerin ürün ve hizmet tanıtması için harika bir fırsat olan bu sitede mutlaka içerik paylaşmalı ve daha fazla reklam yaparak potansiyel müşterilerinizi siteye çekmeli ve ürün satmalısınız. Diğer büyük potansiyel olan sosyal mecralardan biri ise Facebook. Dünyadaki belki de ilk diyebileceğimiz sosyal mecralardan birisi olan Facebook, senelere meydan okuyor ve rakamlarıyla hala ne kadar güçlü olduğunu bizlere gösteriyor.
Dünya nüfusunun %37'si Facebook kullanıyor. Facebook'un 2.8 milyar aktif kullanıcısı bulunmakta. Bu kullanıcıların %78'i her gün aktif. Facebook'un senelik reklam geliri tam 115 milyar dolar. Görüldüğü gibi Facebook hala kendi sektörünün liderliğinde devam ediyor. İşletmeleriniz için bu potansiyeli kaçırmamak adına Facebook'ta mutlaka bir hesap açmalısınız. Peki Facebook'u nasıl kullanmalıyız? Facebook reklamları da dahil olmak üzere Facebook'ta ücretli pazarlama stratejilerini kullanmaya başlamadan önce ilk olarak Facebook işletme sayfanızı oluşturun. Sonrasında marka resimlerinizi ve logonuzu ekleyin. Sayfa bilgilerinizi tamamlayın. Sayfa bilgilerini düzenleye tıklayın ve ilgili bölümlerin hepsini doldurun. Facebook kullanıcı adınızı ve URL'inizi mutlaka oluşturun. Facebook sayfa ayarlarınızı gözden geçirin. Bu işlemlerden sonra ilk içeriğinizi girmeye hazırsınız. Facebook'ta içeriklerinizi yazı, fotoğraf ya da video olarak girebilirsiniz. Daha fazla kişiye ulaşmak ve sitenize trafik çekmek için mutlaka Facebook reklamlarınızı kullanmayı öneririz. Dördüncü sosyal medya başlığımız ise LinkedIn. LinkedIn, insanların işleri ile ilgili bağlantı kurdukları profesyonel bir ağ sitesidir. İnsanlar profillerini, özgeçmişlerini paylaşarak yeni hesaplar oluşturur. Bu sosyal ağın asıl amacı iş bulmak ve iş bağlantıları kurmaktır. Bu yapısıyla LinkedIn diğer sosyal mecralardan daha farklı bir konuma sahiptir. Bu platform B2B iş yapan işletmeler için altın değerindedir. Çünkü bu işletmelerin hedef kitleleri yani şirketler bu sosyal ağın içinde yer almaktadır. LinkedIn bu noktada şirketlere ürün ya da hizmet satan işletmelerin mutlaka yer alması gereken bir konuma sahiptir. Umarım bu bilgiler sizin ve işletmeniz için faydalı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.